Görümce ve Eltim pikniğe gideceklerini, ayrıca beni de çağırdıklarını söylediler. Ben de dedim ki tamam olur ama kaç gibi ve ne zaman gideceğiz dedim. Neyse gününü falan söylediler ama dediler kek yap, pasta yap, börek çörek yap, biz de mangallıkları alıp geleceğiz dediler. İyi dedim ben de, tamam o şekilde yapalım o zaman dedim. Pastamı yaptım, börek yaptım, ayrıca poğaça, kurabiye, aklınıza ne geliyorsa yaptım bir güzel. Dedim gidiyoruz, yeriz en azından, meyve falan da koydum. Semaverimiz vardı, semaveri koydum. Ardından bir de kahve içmek için kahve malzemelerini de koydum. Yani pikniğe giderken ne gerekiyorsa hepsini koydum aslında. Neyse pikniğimize gittik, güzel güzel yayıldık, yemek saati geldi. Bir de ne göreyim, mangallık hiçbir şey almamışlar. Biz hiçbir şey getirmedik, senin yaptıklarından yeriz demezler.